Bugün biz üç yüz görüntülenme olmuşuz. Size şöyle göstereyim. Tam üç yüz görüntülenme olmuşuz. E, bu dört yüz görüntü, beş yüz görüntülenmeye çıkarsa söz veriyorum. E, çok iyi bir video çekeceğim. Hatta şunu çekerim. Belki bak buradan da Lionel Messi aldım, şey aldım. Şimdi size göstereyim. Ben kapatayım videoyu. üç yüz görüntülenme almışız. Siz daha çok e, böyle şey yaparsanız, görüntülenme aldırırsanız, böyle çok izlerseniz daha büyük, daha güzel videolar çekebilirim. Hatta sizin dediğiniz bir tane video çekerim. Videolarda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi şuradan bir e, şey girelim. Böyle geliniyor. Siz de oynayabilirsiniz. E-futbol adı. Alexander Lionel Messi Neymar var. Öbür kere bilmiyorum şu ikisini. Şimdi o zaman açalım. Bir dakika oldu şimdi de. Şuradan maçı göstereyim ben size. Şuradan e-futbol daveti bu. Buradan şeyler yapıyoruz. Şimdi o zaman göstereyim. Oyun planına girdiğim zaman Lionel Messi şeyleri alalım. Bu arada Trabzonspor'un yetmiş sekiz genim, iki yüz beş kolektifin gücüm ve kalecini de Müpleri aldım. Sergio Ramos var burada. Lionel Messi var. Buradan bir sürü karakter var. Ee, hani siz de oynayabilirsiniz. elli bin şey yaptım. Şimdi size göstereyim adını. Adı e-futbol Team'i. Böyle yazarsanız çıkar. Bu arada çok sağ olun üç yüz görüntülenme yaptığınız için. Hepimiz bir tane aileyiz sonuçta. İleride belki e, yüz abone oluruz. Bu arada daha çok destek gelirse daha güzel videolar da çekebiliriz. Hatta bunlardan siz çeker şey, e, seçersiniz, ben çekerim. Hepsinden birden başlayalım. Mesela Soccer Star'da bir girelim. Göstereyim size. Bakın buradan üç sezon gittim. Birinci şeyden başlarız. Buraya kadar geliriz geri. Sonra bundan ben altıncı sezona kadar gitmiştim. O zaman desteklerim için sağ olun. O zaman bay bay. üç yüz görüntülenmemizin gene sağ ol. Hadi bay bay.